Biz bugün gerçekten yoksullukla sınanan, ağır bir sınavdan toplum olarak geçen, umudunu, güvenini gün geçtikçe kaybeden bir insanlar topluluğu haline dönüşüyoruz. Yaklaşık 6-7 yıl önce bu alarm zilleri çalmaya başlamıştı. Ben sivil toplumda dezavantajlı çocuklarla ve girişimcilikle ilgilenirken o tür projelerle ara ara gençlerle buluşuyorduk. Çocuklarla temas edebiliyorduk. Farklı yerlerde, farklı ortamlarda ben o yeni yetişen çocuklara büyüyünce ne olmak istersin demeyi severim. O çocuğun hedefini, geleceğe dair umutlarını, hayallerini dinlemek isterim. Ona göre de destek mekanizmalarını bizler geliştiririz yaptığımız projelerde sivil toplumda. Ki birbirinden bağımsız çocuk ne dediler biliyor musunuz? Ne olmak istersiniz, gelecekte ne olacaksınız diye sorduğumda. Çok para kazandıran meslek olmak istiyorum dediler. Böyle bir meslek yok. Bakın az önce dediniz ya çocuklar artık para konuşuyor diye. Çocuklar çok para kazandıran mesleği hedef olarak alıyorlar. Bu ne demek? Bu yoksullukla, yoksunluklarla, yozlaşan değerlerimizle her yolun mübah olduğu, o çocuğun gelecekte o ahlaki değerlerin de dışına çıkarak çok para kazanmayı hedeflediği bir Türkiye. Eğer çocuklarda iki birbirinden bağımsız çocukta sadece ben kendim bununla karşılaştıysam gerçekten alarm zilleri daha o yıllarda çalmaya başladı. Biz bugün şu an onun yangınını yaşıyoruz ne yazık ki.